Şimdi geldik önemli bir grafik kısmına. Bu konunun bence en can alıcı noktalarından biri. Bu grafik sıkça sorulur. Çok zor bir olayı yok. Birkaç tane sonuç var. Bu sonuçları iyi bildiğiniz sürece pek bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Şimdi bu neymiş bu sonuçlar? Sonuçlar üzerinden gidelim. Sıcaklık arttıkça ışıma şiddeti artar. Yayınlanan ışımanın dalga boyu küçülür diyor. Şimdi bir tane demir parçası aldığımızı düşünelim. Tamam mı? Düşünelim. Bir demir parçası var elimizde. Karanlık bir ortamdayız. Bu demiri görebilir misin sen? Göremezsin. Tamam. Bir termal ışıma yapıyor mu? Evet. Bir sıcaklığa sahip yapıyor. Atıyorum kızılötesi yapıyor. Yani bu grafiğin sol tarafındasın. Şimdi sıcaklığı yavaş yavaş arttırdığında ne olacak? O demir parçası belki bir kırmızı, bir kızarmaya başlayacak ve sen kırmızı renk görmeye başlayacaksın. Hatta biraz daha ısıttığında, biraz daha sıcaklığın arttığında turuncu, hatta biraz daha arttırdığında sarı rengi görmeye başlayacaksın. Ne oluyor? Sıcaklık arttıkça ışıma şiddeti artıyor. Frekans artıyor. Çünkü yeni renkler görüyorsun. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor gibi düşün. Hani o spektrumu düşündüğünde ne oluyor? Dalga boyu azalıyor, frekans artıyor. Burada da işte bunu söylüyor. Sıcaklık ne kadar yüksek olursa gördüğün gibi grafikler bu hale almaya başlıyor. Ee, burada size şunu çokça sorarlar. Bu sıcaklıkları sıralı derler. Bu sıcaklıkları vermezler. Sıcaklık arttıkça ışıma şiddetinin arttığını bil. Bunların altındaki alanlar da, bu grafiklerin altındaki alanlar da hani integralle hesaplanıyor ya, ışıma gücünü veriyor. Birazdan geleceğim. Ee, ışıma şiddetinin maksimum olduğu tepe noktası daha kısa dalga boyuna kayar. Şimdi bak burada lambda max'lar var. Bu lambda max'lar şu: ışıma şiddetinin maksimum olduğu anda karşılık geldiği değer. Dalga boyunun maksimum değeri değil, ışıma şiddetinin maksimum olduğunda karşılık gelen dalga boyu. Bunu çokça sorarlar size. Mesela burası için şöyle beş yüzden biraz daha fazla. Hatta şurada yedi yüz elli sekiz yüz diyebiliriz. Şurada hatta bin yüz diyebiliriz. Işıma şiddetinin mesela üç yüz Kelvin'deki bir cismi ısıttığında, üç yüz Kelvin'e kadar ısıttığında karşılık ışıma şiddetinin maksimum olduğunda karşılık geldiği dalga boyu bu. Siz eğer altı bin Kelvin'e kadar bunu ısıtırsanız bir demir parçasını, onun ışıma şiddetinin maksimum olduğu andaki karşılık geldiği dalga boyu da bu oluyor. Farkındaysan bunlar sağa doğru kayıyor, sol, sola mı? Evet, sola doğru kayıyor. Sola doğru kaydıkları için buna bir isim var. Bunun bir olayı var. Wien kayma yasası diyoruz. Diyor ki daha kısa dalga boyuna doğru yaklaşır. Evet, dalga boyu küçülüyor. Bu durum matematiksel olarak Wien kayma yasasıyla ifade ediliyor. Bunun ne demek olduğunu belki size sorabilirler. Şimdi bu Wien kayma yasasının güzel bir olayı var. Lambda max çarpı sıcaklık sabit bir sayı veriyor. Bu bize nerede işimize yarar? Mesela çok uzaktaki bir yıldızın sıcaklığını ölçmemize yardımcı oluyor. Yani ne yapıyoruz? Yani gidip bir yıldıza gidip bir dibine termometre tutamayız. Yani kaç ışık yılı uzakta yıldızlar. Şöyle e, astronomlar, bilim adamları bu yıldızdan gelen dalgaları inceliyorlar. Bu lambda max'ı te- te- tespit ediyorlar. Sonra onu bu sabite böldüklerinde daha doğrusu sabiti lambda max'a böldüklerinde şöyle gösterirsek bir sıcaklık değeri buluyorlar. Bunu kullanıyorlar. Buna işe yarıyor. Yani çok uzak, uzak cisimlerin e, sıcaklığını ölçerken kullanıyorlar. Mesela günlük hayattan şu örneği de verebilirsin. Sen bir A V M'ye gittiğinde senin ateşini değdirmeden bir cihaz okutarak yapıyorlar. Doğru mu? Evet doğru. Nasıl yapıyor? Senin o termal ışıma yapmandan o dalga boyunu lambda maksimumunu buluyor o cihaz. Hı hı. Sonra o sabitle oranlıyor. Senin sıcaklığını buluyor. İşte otuz yedi buçuk derece, otuz sekiz sekiz derece gibi söylüyor. Durum bu. Şimdi cismin sıcaklığı arttıkça yayınladığı ışının frekansı ile birlikte ışınım gücü de artıyor. Ne kadar fazla sıcaklık o kadar çok hani ışınım gücü diyebiliriz. Işıma şiddetinin ışının dalga boyuna bağlı değişi grafiğinin altına kalan, yani yukarıdaki grafikte altta kalan alan toplam ışıma gücünü verecektir. Yani sıcak çok mantıklı değil mi? Sıcaklık arttıkça ışıma gücü artacak, ışıma şiddeti artacak vesaire vesaire diyebiliriz. Şu an şu grafiğin şu tarafını, sol tarafının neden böyle olduğunu merak edebilirsin. Birazdan oraya geleceğiz. Bu nedenle sıcaklık arttıkça grafiğin altında kalan dolayısıyla ışıma gücü de artmaktadır. Klasik yaklaşıma göre cismin yapacağı ışıma şiddeti frekansı bağlı olarak sürekli artış göstermelidir. Yani dalga boyu ile frekans ters orantılı diyorum ya, dalga boyu azaldıkça frekans hep yükselmeli. Bu durum ışınımın dalga boyu küçüldükçe maddenin yayacağı enerjinin sonsuz bir değere yaklaşması demektir. Yani şöyle gösterirsem bak burada dalga boyu küçülüyor. Şurada. Küçülüyor. Çok küçük bir değere geliyor. Ama ışıma şiddeti de küçülüyor. E dalga boyu, kusura bakmayın kapı çaldı. Ha, ne diyorduk? Lambda dalga boyu çok düşük olduğunda frekansın sonsuz olması lazım. Yani limit gibi düşün. Veya şey gibi düşünelim. Yani bir demiri ısıttığımızda dalga boyunu azaltıyoruz, azaltıyoruz, azaltıyoruz. Sonsuz bir enerji mi elde ediyoruz? Bunu elde edemiyoruz. Bunu normal bilim adamları yani klasik yaklaşımla açıklayamıyorlar. Yani dalga boyu küçüldükçe evet bir yere kadar frekans artıyor ve daha da artması gerekirken bir anda bakıyorlar ki deneysel veriler bunun azaldığını söylüyor. Bunu klasik fizikçiler bir türlü açıklayamıyorlar ve bu duruma hani şeye gittiği için görünür ışığa kadar işler okey ama mor ötesi kısımlara geçince bir sıkıntı oluyor. Buna şu adı veriyorlar. Mor ötesi felaket. Felaket, felaket. Ya. Açıklayamıyorlar çünkü adamların mantığına göre dalga boyu azaldıkça frekansın artması lazım, artması lazım, artması, artması, artması ama böyle bir şey olmuyor. Yani sen bir şey ısıttın diye sonsuz bir enerji elde edebiliyor musun? Hayır. Doğa yasaları buna izin vermiyor. İşte bu durum kısa dalga boylarında klasik fizik ile deneysel veriler arasında uyumsuzluk olduğunu gösteriyor. Yani küçük dalga boylarında uyumsuzluk oluşuyor. Buna mor ötesi felaket olarak adlandırıyorlar. Bu uyumsuzluk klasik yaklaşım tarafından açıklanamamış ve kuantum fiziğinin doğmasına sebep olmuş Birazdan Planck abimiz buna bir çözüm getirmiş, ufak bir çözüm getirmiş. Biz ben dediğim gibi ufak bir noktasını vereceğim sadece. Olay bu, yani kuantum fiziği nasıl doğdu, nedir dediklerinde işte bu olaydan dolayı bunu açıklayamadıkları için, yani dalga boyu küçülüyor. Hani lambda çarpı F C falan diyorduk ya. Buna bu ters orantılı e, bunun sıfır sıfır bir olduğunu düşüp maksimum bir frekans mı elde etmemiz gerekiyordu? Evet, ama bu klasik fizik için geçerli, kuantum fiziği için geçerli değil. Tamam. Şimdi diğer tarafta işte o Planck'ı, bu nasıl bir çözüm geliştirdiğini söyleyeceğiz. Sonrasında test sorularına geçip bu olayı tamamen bitireceğiz. Bu konu için dediğim için benim dediğim e, dediğim gibi <laughs> benim için önemli olan şu grafikte sıcaklık değerlerini bil. Yani sana bir moru verir, bir kırmızıyı, hadi sıcaklıkları karşıla der. Ya da lambda max'ları verir, şunu şunu verir, sıcaklıkları karşıla der. Burada ne diyeceksin? Morun sıcaklığının maviden büyük olduğunu söyleyeceksin grafiksel olarak. Wien kayma yasasının ne olduğunu bil. Lambda çarpı t'nin bir sabit olduğunu bil. Atıyorum işte altı bin Armstrong'da işte kırk derece ise sekiz bin Armstrong'da kaç derecedir o cisim, her neyse olay. İşte sabit olduğu için otuz derece, otuz Kelvin derece demeyelim de Kelvin olduğunu söyle. Burada kullanılıyor. Sayısal olarak size bunu sormaz ama bil. Mor, mor, mor ötesi felaketinin ne olduğunu bil. Bence başka bir şey de gerek yok yani. Bunları bilsen bence yeterli. Gel şimdi bir Planck hipoteziyle seninle devam edelim.